Yani en azından kanserin başlangıcı. Şanslı sayılırız. Ne dedi doktor? Ameliyatla parçayı alacakmış. Sonra birkaç kemoterapi. Yalnız kemoterapi biraz zor oluyormuş. Yani halsiz oluyormuşsun. Saçlarım da dökülüyormuş.
Hayatım yani tabii ki yani saçların dökülüyor ama geçici yani sonra yenisi çıkacak.
Evet. Yani. Ömer,
Hmm.
bana bir şey olursa çocuklar ne olacak?
Of Elif. Bence biraz fazla büyütüyorsun. Yani bu grip gibi bir şey artık. Herkes yakalanıyor, herkes oluyor. Tıp çok ilerledi. Yani verecekler sana ilacını, kullanacaksın. Bitecek, gidecek. İyileşeceksin hemen. Bu kadar.
Evet. Tabii. İyi düşünelim, iyi olsun değil mi?
Yani.
Çok büyük görünüyor.
Ya hayatım sen de trajediye çevirme şunu ne olur ya. Sabah programındaki kadınlar gibi. Tamam ver şunu. Akşama kadar bunlara bakıp durmayacağız herhalde değil mi? Tamam bu kadar yeter. Büyütmeyelim yani bunu.
Evet. Büyütmeyin. Geçecek, bitecek, gidecek. Zaten doktorum da çok iyi.
Yani.
Güzel bir hastane.
Yani.
Saçlarımın kökü de bende. Ben bir şeyler yiyeceğim, ister misin?
Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım ya.
Anne çok sıkıştı.
Oğlum bana niye söylüyorsun? Hadi git tuvalete.
Ama babam tuvalete çıkmıyor ki.
Ömer. Ömer cevap versene. Çetin'in çişi gelmiş diyorum. Hadi çık.
Tamam çıkıyorum.
Gir çocuğum. Ne yapıyorsun 2 saattir içeride?
Ne yapıyor olabilirim? Tuvaletteydim.
Çocuklar yavaş. Çocuğum yavaş. Oğlum ne oldu? Oğlum.
Çocuklar tamam. Bir şımarmayın artık.
Oğlum. Yapma.
Çocuklar!
Çocuğum.
Çocuklar bir susun artık! Kesin sesinizi! Yeter artık! Biri size susun diyorsa susacaksınız, tamam mı? Anneniz ne diyorsa onu yapacaksınız. Kesin sesinizi! Öğrenemiyorsanız ben size öğretirim.
Ömer. Çocuklar odaya gidin hadi. Ömer.
Susacaklar bundan sonra. Susun dedikleri zaman susulacak. Konuşmayın deyince konuşulmayacak, tamam mı?
Ömer, çocuklar çok korktu.
Korksunlar. Beni ilgilendirmiyor, tamam mı? Korkacaklar. Bu ne böyle ya? Kafam şişti benim, bittim artık ya.
Ömer.
Elif ben çok korkuyorum. Elif ben çok korkuyorum Elif.
Ömer ben de çok korkuyorum. Ömer bana bir şey olursa çocuklarım ne yapacak? Bensiz ne yapacaklar?
Sana bir şey olursa ben ne yaparım? Ha? Ne yaparım ben?
Ama biz başaracağız değil mi?
Başaracağız bir tane.
Birlikte savaşacağız değil mi?
Birlikte savaşacağız bir tane.
Yeneceğiz değil mi bu hastalığı?
Birlikte yeneceğiz bir tane.
Sağ ol canım.
Hayatım, <clears throat> sen şimdi uzun bir tedavi sürecine gireceksin ya. Şimdi bu zamanda, yani bu zaman içerisinde çocuklara bakacak birine ihtiyacımız var bizim.
Macide teyze var.
Hayatım, Macide teyze bir gelecek, iki gelecek, üçüncüye gelecek mi bilmiyoruz ki. Hem ben sürekli dükkana gitmek zorundayım. Hem çocuklarla hem senle sürekli birlikte olacak birine ihtiyacımız var bizim.
Kim?
Annen.
Ay. Ömer. Annem olmaz. Kesinlikle olmaz.
Ay, Elif, yani bak düşününce bana hak vereceksin. Gel bir otur. Otur.
Bu konuyu burada kapatıyoruz. Sen sormadın, ben duymadım. Annem kesinlikle olmaz. Bak. Bak şimdi burada bana bir söz vereceksin, tamam mı? Benim hastalığımı hiç kimse bilmeyecek. Sadece sen ve ben. Biz birlikte savaşacağız, birlikte yeneceğiz. Tamam mı?
Peki. Sen nasıl istersen.
Biz hallederiz. Biz ikimiz hallederiz. Savaşırız da, çocuklarımıza da bakarız. Yeneriz hastalığı, dükkana bakarız. Biz yaparız. Tamam.
Tamam.
Şimdi sen dükkana gidiyorsun.
<laughs> Ama hayatım...
Gidiyorsun diyorsam gidiyorsun.
Peki tamam. Ama bak bir şeye ihtiyacın olursa...
Arayacağım.
Ömer? Hayırdır, ne yapıyorsun sen bu saatte? Niye pizzacıda değilsin? Bana bak, patron oldum diye şımarma. Bak personelini yalnız bırakmayacaksın. Ben onu bilir bunu söylerim. Bir laf var hani neydi? El elin eşeğine türkü çığırarak. Ne oldu? Sen ağlıyor musun?
Yasemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ömer ya. Ne oldu? Kötü bir şey oldu değil mi? Ne oldu? Allah aşkına ne oldu? Çocuklar. Çocuklara bir şey oldu. Çocuğa bir şey oldu.
Dur Yasemin dur. Çocuklar değil Yasemin.
Ya? Ne oldu? Adam konuşsana, ne oldu?
Yasemin. Elif hasta Yasemin.
Ne hastası ya? Ne hastası? Ne oldu? Allah aşkına söyle bir şey, ne oldu?
Ben söyleyemeyeceğim tamam mı? Kendin sorarsın evde zaten şimdi. Ben de kalacaktım aslında ama git.
Tamam ben gidiyorum. Elif! Allah'ım ya Rabbim.
Elif! Elif! Sen hasta mı oldun? Ömer'i gördüm yolda. Niye bana haber vermiyorsun sen?
Ne dedi Ömer?
O söylesin dedi. Kötü bir şey mi oldu? Kötü bir şey. Yavaş söyle lütfen. Ne oldu kız?
Yasemin. Ne? Grip olmuşum ben. Boğazlarım mikrop kapmış.
Grip mi olmuşsun? Bu Ömer manyak mı? Onar onar çıktım kız merdivenlere. Allah Allah. Aklım çıktı ha. Üstüme iyilik sağlık ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.